Ama onu söylemek de biraz nasıl diyeyim hem nefes istiyor hem de iyi çalışmak lazım o türkülere.
Zor. Tabii tabii zor türküler. Fincanın etrafı yeşil.
Ha, evet değil mi?
Ben de küçükken hep böyle şeyim vardı.
Diziyi çıkardı. <laughs> Ona kadar izlerdik.
Böyle bir TRT1, o zaman sadece TRT1 olduğu için. Bir gün böyle bir TRT 1'de böyle çıksam bir programa bu şeyler vardı.
Evet, belki de öyle. Gerçekten.
Evet hayır yarışmaları vardı Erkan Yolaç.
Evet evet doğru.
Onları böyle çok severdim. Cenk Koray vardı rahmetli. Telekutu.
Ya sizin ne kadar çok böyle şeyiniz var. Dizaynınız, kameralarınız falan var. Nasıl bir taksi?
Evet bunlar şey bizim merkezle bağlantılarımız.
Öyle mi? Ha.
Merkezle bağlantıları kontrol ediyorum. Biz taksi durağından çıktığımız anda nerede olduğumuz direkt şey oluyor.
Güzel, donanımlı bir yermiş.
Evet.
Donanımlı bir yer.
Sizin yok mu böyle şeyi tanıdıklarınız ya? Yapımcı mapımcı. Ben böyle çok istiyorum böyle kendime,
Nasıl yapım?
böyle çocuklarıma böyle miras bırakabileceğim böyle bir şarkı böyle kaydedeyim. Benim en büyük şeyim. Bir şarkı söyleyeyim mi abla size?
Söyleyeyim bakayım.
Bir şarkı söyleyeyim, sesimi beğeneceğim bak. Dur şimdi heyecanlandım.
Ben şimdi <laughs> Allah Allah ilk defa biri bana şarkı söylüyor takside.
Şarkı söyle deyince. <clears throat> Tamam.
Dur bakayım.
Fincanın etrafı yeşil aman aman.
Vay çok
Fincanın etrafı yeşil aman aman. At kolun kolların boynumdan aşır.
boynumdan.
At kolun kolların boynumdan aşır.
Boynumdan. Ama bu sesle sen aa çok enteresan.
Güzel mi?
Ama hiç yabancı da gelmedi bu ses bana biraz ya.
Böyle benzetiyorlar.
Allah Allah. Ha, benzetiyorlar mı öyle?
Böyle
Güzel ama çok iyi, terbiyeli bir ses.
bir iki tane şeye benzetiyor. Küçüklüğümden beri okuduğum için. Vallahi böyle bir tanıdığınız manadığınız varsa ve yardımcı olursanız çok sevinirim.
Gerçekten çok iyi, çok çok. Aa, var aslında ya benim bir tane arkadaşım var. Bir onunla bir konuşalım bakalım. Çok güzel söyledin. Harika söyledin gerçekten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ama ses hiç yabancı gelmedi bana ya.
Teşekkür.
Yani yüz de yabancı değil. Allah Allah.
Bir tanıdıklık çıktı mı?
Yani birilerine benzetiyorum ama. Ya nedir bu? <laughs> Birine de benzetmedim değil yani. Benziyorsunuz.
<laughs> Bir göz aşinalığı var mı?
Böyle biraz. Ha?
Bir göz aşinalığı var mı?
Yüz aşinalığı da var hafif de. Ama çıkaramadım yine de.
Merhaba.
Tamam.
Ben <laughs> Alişan ben.
Gerçekten. <laughs> Aa, inanmıyorum.
Biri beni tanıyacak diye çok korktum da neyse.
Ay, çok
Tanımayan biri bir girdi.
çok çok memnun oldum Ali Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ay ne güzel oldu.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin. <laughs> İyi akşamlar.
Hoşça kalın. Aa ben parayı vermedim size.
Yok yok, para yok.
Parayı vermeyeceğiz.
Para yok, para yok.